Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle sınıf öğretmenliği, e, fen bilimleri programında yer alan biyoloji e, seksiyonundaki içeriği paylaşacağım. Tabii bu içerik lisans düzeyindeki ve içeriğin Ö A B T sınavı biçimine uygulanış biçimidir. Yani siz sınıfta ne öğrendiyseniz bu sınavda dolayısıyla bunun karşılığı olarak bu programda yer alan kavramlardan sorgulanacaksınız. Fen bilimleri dersi biliyorsunuz fizikten, kimya, astronomi ve biyolojiden oluşuyor. Biz sadece biyoloji bölümüyle ilgileniyoruz. Zaten biyolojiden çevre eğitimi dahil üç veya dört soru soruluyor. üç, üç ve dört soru tabii ki önemli konular bunlar. Özellikle biyoloji sınıf öğretmenliğinde seçici bir özelliğe sahip soruları. Çünkü çoğu kişi bunları çok fazla ilgi göstermediğinden dolayı bu sorular çok fazla yapılmıyor. Yani fizik, kimya da astronomi de keza bu açıdan önemli. E, tabii bir de ne var? Fen öğretimi alanında sorular geliyor. Alan eğitimi olarak değerlendirdiğimizde. Demek ki fen bilimleri ve biyoloji ile birlikte bu seksiyonu değerlendirdiğimizde biz biyoloji artık öğretim düşünecek olursak yaklaşık dört veya beş tane soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Şimdi bu içeriği kısaca göz atalım. Neler var bakalım. Bir kere birinci sırada hafta hafta da ifade ettim ben bunu ama tabii ki artık hafta önemi hafta önemi yok burada. Sıra olarak düşünelim. Biyoloji biliminin kısa bir tanıtılması gerekiyor. Bunu zaten biz videolarda buna göre bu içeriği esas alarak sizlerle paylaştık. Çalışma alanları var mesela. Alt bilim dallarından bahsettim. Size alt bilim dallarından bahsederken de insan yaşamındaki yeri ve önemini açıklamış oluyoruz biyolojinin. Hem alt bilim dallarını öğrenmiş oluyorsunuz. Hem de insan yaşamındaki biyolojinin önemini anlamış oluyoruz. Bunlarla ilgili kavramlarımızı geliştirmiş oluyoruz. Canlı ve cansız kavramları var. İki tane önemli kavramlar. Ve buradan yola çıkarak da canlılık özelliklerini sorgulayacağız. Bununla ilgili videolar var sistemde yüklü. Sonra bir sonraki aşamada hücre kavramı ve yapısal özellikleri var hücreleri. Bunun içerisinde hücrenin sitoplazma, zar gibi yapısal özelliklerini sıraladıktan sonra tabii ki bitki hücreleri de var burada. Bitki hayvan hücresindeki farklılıklar da var. Bunlar klişeleşmiş soru tipleridir. Öyle söyleyeyim size, bitki hayvan hücresindeki farklılıklar, hücrenin yapısal özellikleri gibi, hücrede madde alışverişi gibi tipik özellikler. Bunlar klişeleşmiş sorulardır biyolojide. Bu konularla ilgili videoları göreceksiniz sistemde. Bunlar tabii ki ayrıntılı anlatılmış durumdadır. Yani niye böyle bir şey yapıyoruz? Tabii ki e, aslında ayrıntılı anlatılan videoların yanında sizlerle Ee, özet videolarını da göreceksiniz. Ee, ileriki aşamalarda bunlar da olacak. Ama ben kesinlikle size önerim, e, önce ayrıntılı videolarda konuyu öğrenin. Öğrendikten sonra özet videoları daha sonra izlersiniz. Daha sonra gözden geçirirsiniz. Çünkü konuyu e, tam kavramadan özet videolarla işi çözmeye çalışırsanız öğrenirsiniz ama açık yüreklilikle söyleyeyim, çeldiricilere takılırsınız. Bu ne anlama geliyor? Bir öğrencinin çeldiriciyi doğrudan işaretlemesi çalıştığını gösterir ama yeterince çalışmadığını da gösterir diğer taraftan. Size bir faydası olmaz. Bu nedenle ayrıntılı videoları önce izleyip sonra özet videoları izlemenizi tabii ki önereceğim. Canlıların sınıflandırılması ve çeşitli kavram var. Burada tabii ki çok uzun bir video olmayacak bunlar. Kısa kısa. Yani işte protista nedir? Bakteriyi nasıl ayırt edeceğiz? Protistayı nasıl ayırt edeceğiz? Omurgalı bir canlı nedir? Omurgasız canlı nedir? Bunlar temel kavramlar olarak bunları göreceksiniz. İnsan vücudu ve sistemler var. Yine insan vücudu ve sistemleri incelerken de tabii ki çok ayrıntı olmayacak buralarda. Yani benim size ifade edebileceğim şeyler işte mesela sindirim sisteminde midenin görevi nedir? Hangi enzim salgılanıyor? İnce bağırsakların görevi nedir? Hangi enzimler salgılanıyor? Bu tür konularla karşı karşıya kalacağız. Mesela iskelet sistemini anlatırken hangisi uzun kemik, hangisi kısa kemik, kafatası kemiklerimiz hangi özelliğe sahip, İskelet sistemimizin görevi nedir? Bu tür sorular. Ve besinler ve sağlığımızla ilgili ayrı bir seksiyonumuz var ve bu seksiyonu yürüteceğiz. Bir de biyoteknoloji konuları var. Biyoteknoloji konularında e, yine bu süre içerisinde sizlerle değerlendireceğim. Burada sadece e, mesela insan ve çevre kavramı var. E, Yine sivil toplum kuruluşları ve S T K'lar var. Bu konuları burada değerlendirmeyeceğim. Çünkü çevre eğitiminde bunları incelemiş olacağız. Bu konular çevre eğitimi konuları içerisinde. Oradan bunlarla ilgili temel kavramları öğrenmiş olacaksınız. Sırasıyla bu kavramlar sizin karşınıza çıkacak. Yani tabii ilk başta belki zorlanacağız ama e, atlamadan, sıkılmadan işimize devam edersek ben size açık yürekli söyleyeyim, dört tane biyoloji yaparsınız. Bir de e, bu biyoloji fen bilimleri öğretim programını, biyolojinin dışında gerçekleşen fen bilimleri öğretim programının baş kısmı, fen öğretimin amaçları gibi bir takım kavramlar var. Onlar aslında fen öğretimi konuları içerisine geçen konular. Onlarla ilgili de size sisteme ayrı bir şekilde bu kavramların sonu bitiminde video atarak En azından e, fen bilgisi öğretimiyle ilgili temel konular. Mesela bilimin doğası, fenin insan yaşamındaki yeri, teknoloji gibi kavramları irdelediğimiz ayrı videolar tabii ki sizler için çekerim. Bu da biraz sizin taleplerinize bağlı. Ee, ve sonuç olarak ifade ettiğimizde ne kalıyor geriye sizin açınızdan? Fizik, kimya ve astronomi kalıyor. Şimdi tabii ki onlar benim branşım olmadığı için o konuda sizlerle çok fazla yardımcı olamayacağım. Ama çok zor olmadığını ifade edebilirim. Yani zamanım olsa onları ayırır sizler için de bu şekilde bir hazırlık yaparım. Ama e, zamanım yok, onu ifade edeyim. Çünkü e, bir de konuyu dağıtmamak önemli bir şeydir. Uzman olduğun alanda konuşmak gerekiyor. Benim uzmanlık alanım fen öğretimi ve biyoloji. Bu yüzden sizlere bu konularda yardımcı olacağım. Ve sonuç olarak e, benimle ve beni takip ettiğiniz sürece e, karşılaşacağınız konular bunlar. E, zaman zaman soru örnekleri de paylaşacağım sizlerle. Soru çözümleri yapacağım. Soru çözümlerini mutlaka takip edin. Çünkü onlar bir yerde konunun tekrarı şeklinde olacak. Bunu unutmayın. Ee, bir de tabii ki yani belki çok gerekirse arzu ederseniz zaman zaman süre içerisinde canlı dersler bile yapabiliriz yani sizlerle karşılıklı. Sizden talep gelirse üç beş kişi bir araya geliriz. Konularla ilgili yorumlar yaparız. Sorularınız varsa sorularınızı alırız. Bu şekilde bir süreci de birlikte yürütmemiz mümkün. Ben sizin başarılı olacağınızı düşünüyorum. Siz beni bana güvenin. Benim önerdiğim sistemi ve önerdiğim yoldan işimize devam edersek biyolojiyle ilgili ve fen öğretimiyle ilgili konularda sıkıntı yaşamazsınız. Peki arkadaşlar, süreçte yine bu içeriği sağlıklı bir şekilde işleyebilmek, birlikte olmak dileğiyle takipte kalın. Yeni ziyaret eden arkadaşlar da abone olsunlar kanalımıza ve kanalımız bu şekilde büyüsün. Sonuçta bu ne kadar çok genişlerse biliyorsunuz, o kadar çok kişiye ulaşırsa ben açık yüreklilikle söyleyeyim, ben de o kadar çok mutlu oluyorum. Yani bir yerde bu benim ne diyelim, insanların değişik hayattan haz alma şekilleri var. Ben de bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Bir boş zamanı değerlendirebilecek en güzel araç olduğunu düşünüyorum. Peki. Bir de tabii size şunu unutmayın. Öğretmen olacaksınız. Öğretmenlik mesleğini yaparken mutlaka dijital ortamda bu benim geliştirdiğim materyallere benzer materyaller geliştirin. Yani ben şunu söyleyeyim size. Bu yeni nesil, gelecekteki nesil için düşünecek olursak önümüzdeki dönemde dijital ortamda yoksanız hiçbir yerde yoksunuz. Bu kadar basit yani. Peki sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.